Benim yüzümden mi acaba?
Ne senin yüzünden mi?
Ebru benim yüzümden mi tanıştı Cihan'la? Ben sizin eve gelmeseydim belki de hiç.
Seninle ilgisi yok. Bir insan eğer yanlış yapmaya heves ederse onun önünde kimse duramaz. O yanlışı yapar. Abimle tanışmasaydı Ebru başka yanlış yapacaktı. Kardeşinin karakteri bu.
İçim sıkılıyor ya. Keşke evde böyle bir tepsi tatlı olsaydı da yeseydim.
Kaderi yatağına yatıralım. Sonra sana istediğin kadar tatlı bulurum.
<laughs> Nereden bulacaksınız Serhat Bey? Bu saatte, bu havada. Hale bakın.
Bekle ve gör.
Aa. Kimse yok bizden başka.
Bu saatte restoran kapalı olur. Senin için açtırdım.
Serhat Bey, niye böyle bir şey yaptınız? Ben bir muhallebi pişirir onu yerdim ya.
Benim karımın canı tatlı isteyecek. Bütün restoranları açtırırım.
Teşekkür ederim.
Yoğun çikolatalı sufle. Serhat Bey çikolatayı sevdiğini söylemiş. Şefimiz sizin için özel olarak hazırladı.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun efendim.
Sakın şefi yatağından kaldırıp getirdim demeyin. Serhat Bey, yaptınız mı? Ama niye böyle bir şey yaptınız ya? Ben de öğrenciyken garsonluk yaptım. Benim patronum şımarık karısının canı tatlı çekiyor diye yatağımdan kaldırıp buraya getirse... bunu var ya kafasına geçirirdim.
Sen geçirirdin eminim. Ama merak etme, şefimiz çok mutlu. Bu gece için bir aylık maaş aldı. Soğutma istersen.
Peki madem.
Bayağı güzel.
Çikolata kalmış.
Hı.
Konu tatlı olunca bakıyorum hiç sesin çıkmıyor.
Yani o kadar güzel ki bütün dertlerimi unutturdu.
O kadar güzel mi ya?
Hı hı. Olmaz.
Şaka yapıyorsun.
Yok, paylaşmam ben öyle tatlımı, yemeğimi falan. Sevmem öyle şeyleri, yok.
Senden hiç beklemezdim. Paylaşmayı sevmeyen biri olduğunu bilmiyordum.
Neyi öğrenmiş oldunuz? Ben çok sevdiğim şeyleri kimseyle paylaşmam.
Kıskancım diyorsun yani.
Gerçekten evli olsaydık bunu bilirdiniz. Ama şimdi asla öğrenemeyeceksiniz.